Evet arkadaşlar, bugünkü kurum deneyimiz RAM. Benim geçen hafta gittiğim yere gidecek onlar.
Ben de bir tuhaf ama.
Yok iyisin. Ee, bugün <laughs> bugün size bir psikolojik danışman RAM'larda nasıl çalışır, ne iş yapar, RAM'lar nasıl bir yerdir onu anlatacağım. Görüşürüz.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride. Let me take
Evet, Artvin'deki RAM'a doğru gidiyoruz şu anda. Yürüdüğümüz yolu size göstermek istiyorum.
And I move, and I move when I ride. And I
Biraz zor yürüyoruz ama eğlenceli. Şimdi geldik.
when I ride, and I move, and I move, and I, yeah. I got so tired of making me take a night, predicting it's all that
Bayağı not aldım size anlatabilmek için.
Don't let you in.
Hocanın yaşına şaşırmam. Diyor ki yirmi altı yaşında mısınız hocam?
Hoca da diyor ki bu kadar açık sözlü olmasa mıydın Rumeysa?
Allah aşkına ya.
Durdum.
Öncelikle arkadaşlar, Rehberlik Araştırma Merkezi gerçekten çok profesyonel.
Bir dakika, bir dakika. Dur Allah aşkına ya deyip isyan eden kızın gülerek kamerama girmesi ve şirin olması.
Yani bence bugüne kadarki gördüğümüz en profesyonel çalışma alanı RAM merkezleri yani. RAM merkezleri de yanlış bir şey oldu.
Bugüne kadar gördüğümüzde bu arada zaten geçen hafta e, özel eğitim ve rehabilitasyona gittik. E, okullarda da staj yapıyoruz hali hazırda. Bu üçüncü kurum olarak görebilirsiniz. RAM'lar gerçek anlamda çok sistemli ve e, hani eğer bir hiyerarşi varsa <laughs> RAM bunun tepesinde olan bir yerdir bence.
Aynen.
E, çok fazla sorumlulukları var. E, yani çalışma saat...
Çok özel eğitimden de geçiyorlar RAM'daki hocalar.
Hı.
Gerçekten çok profesyonelce çalışıyorlar.
Evet, o yüzden biraz e, yoğun, tatilleri az olan ama dolu bir çalışma alanı.
Aynen, yaz tatili yokmuş RAM Rehberlik Araştırma Merkezlerinde. Ee, yıllık sadece yirmi gün yıllık izinleri varmış. Ee, on yılı tamamlayan psikolojik danışmanlar ve rehber öğretmenleri e, yıllık izinleri otuz güne çıkabiliyormuş. Yani biraz sadece çalışma saatleri e, uzun süreli.
Evet, öyle.
sekiz beşti galiba, değil mi?
Hı hı, sekiz beşti.
sekiz beş çalışıyorlarmış ama onun harici bence çok profesyonel bir çalışma alanı.
Ee, şey sorduk mesela, hani internette falan araştırdığımız zaman da böyle çok çıkıyor, konuşulanlar da bu yönde ama hani RAM'da çalışan psikolojik danışmanlar okulda çalışandan daha yüksek maaş mı alıyor sorusunu yönelttik.
Biz böyle biliyorduk.
E, hocalar da öyle bir şey yok dediler. E, hani net bir maaş varmış. E, ek ders üzerinden hesaplanılan bir e, gelirleri daha oluyormuş. Ki bu ek ders zaten okulda çalışan psikolojik danışmanlar için de geçerli.
Bir de bize şeker verdiler.
<laughs> Ben şekerimi orada yedim.
Ee, bu şekilde oluyormuş. Yani hani hemen hemen aynı maaş alınıyormuş. Hatta aynı maaş dedi değil mi? Öyle dedi.
Evet, aynı maaş alınıyormuş. Sadece ek ders ücretleri yüzde yirmi beş daha fazla.
yüzde yirmi beş daha fazla oluyormuş. Hı hı. Ee, ama zaten vergilerle alakalı bazı durumlar oluyormuş. Hani her ay tam olarak ne kadar maaş alacağınızı hiçbir zaman bilemiyorsunuz diyorlar. Bu şekilde. Bazı notlar aldım. Şimdi bu notlar üzerinden konuşacağız. Ben not alırken bir yerde şey dediler. Bu kadar her şeyi not alma, özelimizde kalsın. Birçok şey gizliydi. Örneğin çok fazla şeyin görüntüsünü alamadım. WISC testinin uygulamak, testini uygulamak için kullandıkları o aletleri çok gizli bir şekilde saklıyorlardı ve onun görüntüsünü almamı istemedi hocamız. Bir norm kadrosu oluyormuş. üç yüz bir, e, öğrenciye bir psikolojik danışman düşmesi gerekiyormuş ve bazı illerde mesela ö-, örneğin Artvin bunlardan birisi örnek olarak üç yüz bir tane öğrencisi olmayan birçok okul var ve bu okullarda doğal olarak psikolojik danışman da olmuyor. Okulların yürüteceği hedeflerde, verecekleri psikolojik danışma hizmetlerinde ihtiyaç duyulan psikolojik danışmanı ve onun sunacağı desteği RAM'lar karşılıyor. Okul müdürü işte, e, talepte bulunabiliyor RAM'lardan. RAM bununla ilgili süreci, süreci yürütüyor. Her sene gerçekleştirilmesi gereken yerel ve özel hedeflerin gerçekleştirilmesinde RAM'daki psikolojik danışmanlar, e, görev alıyorlar. Özel hedefi ya da genel hedef RAM'lar tarafından nasıl belirleniyor? RİBA diye, RİBA diye bir test var. Bu rehberlik ihtiyaç belirleme formu diye geçiyor. Sınıf öğretmenleri kendi öğrencilerine değil de, e, öğrencilerinin velilerine ve okuldaki öğretmenlere doldurtuluyor bu form. Buna göre de işte o okulun ihtiyacı olan rehberlik hizmetlerinin ne olduğu belirleniliyor. Ülke genelinde belirlenen genel hedefler, bakanlık tarafından belirlenen, RAM'ın belirlediği yerel hedefler ve okullara gönderdikten sonra okulların belirlediği hedeflere de özel hedefler deniyor. Okulda psikolojik danışman yoksa okul bunu, e, RAM'lardan talep ediyor. İşte bizim böyle böyle bir eğitime ihtiyacımız var. Ancak okulumuzda psikolojik danışman olmadığı için, e, bu konuda sizin desteğinizi istiyoruz diyor. İl Milli Eğitim'den RAM'a, e, bir yazı geliyor. İşte RAM bunu yapıyor, valinin olur vermesi lazım. Mesela burada şey diye sorduk. Hocam örneğin, e, siz okulda psikolojik danışman olmayan bir okulda bir etkinlik düzenlemek istiyorsunuz. Ancak okul müdürü buna karşı çıkar mı? Ya da katılım olur mu? Bu durumda zaten vali oluru diye bir, e, kavram olduğu için hani süreç çok, e, sistematik bir şekilde ilerlediği için böyle bir durumun mümkün olmadığını söylüyorlar ki zaten okullar bunu kendileri çok büyük bir istekle talep ediyorlarmış. Çünkü, e, Her ne kadar şey diye konuşulsa da hani toplum içerisinde işte okulda psikolojik danışmanlara angarya işler yapılıyor, illa ki bunun bir payı vardır ama birçok e, okul müdürü ya da okulda çalışan öğretmenler vesaire e, bir okuldan bir P D R C'nin ne demek olduğunun çok büyük bir şekilde farkındalar bence. RAM'da çalışan bir psikolojik danışmanın yapacağı diğer görevlerden birisi psikososyal koruma, önleme ve krize müdahale hizmetleri. Örneğin e, şehirde yaşanan bir e, afet durumunda vesaire bu, bu tip e, yerlere öncelikle RAM'da çalışan psikolojik danışmanları yönlendiriyorlarmış. Hocalarım neye ihtiyacınız var, okulunuzda durum nasıl ilerliyor, eğitimler aksıyor mu, devam ediyor mu ya da aksıyorsa ne gibi sorunlardan dolayı aksıyor. E, bunun gibi çalışma yürütüyorlar. Aynı zamanda e, psikolojik danışmanlara bir motivasyon kaynağı da oluyor. R G M B M E B nokta gov nokta T R mutlaka e, hani mezun olmadan ya da bir işe başlamadan önce bu sayfayı takibe alın ve orada e, plan hazırlama, risk haritaları, işte rehberlikle ilgili tüm dokümanları, bütün yönergeleri okuyup işte e, gideceğiniz yerde yapacağınız işlerin neler olduğu hakkında fikir sahibi olun ve hani maddeleri bilin ki sıkıntı yaşamayın dediler. E, mesela şey de konuşuldu. Danışmanlık tedbiri kararı ile alakalı bir konu geçti. Bizlere tavsiyesi danışmanlık tedbiri kararları ile alakalı ve psikososyal yardım, işte kriz önleme, müdahale etme süreciyle alakalı bazı eğitimler alınması gerekiyormuş. Ve hani bu eğitimleri ne kadar erken alırsanız sizin için o kadar iyi olacaktır dediler. Bakanlık bir eğitim açıyormuş. Sınıfında e, işte özel eğitime ihtiyacı olduğunu düşünen bir öğretmen var. Bu süreçte ne yapılıyor? Öğretmen e-rehberlikten eğitsel değerlendirme formu, formunu dolduruyor, psikodestek formunu dolduruyor e, ve RAM'a gönderiyor. Ancak RAM şöyle, şöyle söylediler RAM'da. Bize gelen kişinin e, mutlaka bir doktor raporu olması gerekiyor. Heyet raporu olması gerekiyor. Yoksa biz hani bunu e, alıp da işte tanı koyup şu sınıfta eğitim görmesi gerekiyor diyemiyoruz. Diyelim ki tanıyı aldı, hastaneye gitti, raporunu getirdi. İşte bu kişide ağır zihinsel engel var diye bir raporu var çocuğun ya da kişinin, bireyin. E, bu süreçte öğrenci ise eğer RAM ne yapıyor? Bu rapor, hastane raporuna göre çocuğu bazı testler uyguluyor yine. Burada diyor ki işte bu çocuk e, alabileceği en iyi verim hangi ortamsa tabii ki öncelikle oraya e, gönderiyorlar. Örneğin mesela diyor ki kaynaştırma öğrencisi ya da atıyorum diyor ki bu çocuk tam zamanlı özel eğitimde e, yer alması gerekiyor. E, buna göre kararları veriyor, okula yönlendiriyor. E, B E B programı, bireyselleştirilmiş eğitim programı okulda B E B kurulu tarafından oluşturuluyor. Bunların içerisinde kim oluyor mesela? Okulun, okulun müdürü, işte okuldaki psikolojik danışman, çocuğun branş hocası, işte sınıf hocası vesaire. Bu tip kişilerin olduğu bir kurulla da bireyselleştirilmiş eğitim programı hazırlanıyor ve çocuğun hem sosyal hem de eğitsel açıdan en iyi yerlere gelmesi için bir çaba sarf ediliyor.
Zaten RAM'ların e, iki kolda verdiği hizmet var. Birisi rehberlik hizmeti, diğeri de özel eğitim hizmetleri. Özel eğitim hizmetleri az önceki anlattığım gibi, rehberlik hizmeti de yani mesela bu çocukların ailelerine rehberlik yapılabiliyor, psikolojik danışma hizmeti verilebiliyor. Örneğin şunu da sordum mesela, ücretsiz bir şekilde psikolojik danışma desteği almak isteyen birisine RAM'ı önerebilir miyiz? Yani burada öyle bir hizmet sunuluyor mu diye sorduğumuzda evet önerebilirsiniz dediler. Bu arada şunu söylemedim. Ee, Örneğin çocuğa tanı konuldu. Rehabilitasyon merkezine gitmesi gerekiyor denildi özel eğitimli bir çocuğa. Ee, bu çocuk özel eğitime gittikten sonra da, yönlendirildikten sonra da her yıl bu çocuğu kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü bir rapor var ve bu rapor e, tamam rehabilitasyon merkezine gitti ama bu çocukta ilerleme mi oldu, gerileme mi oldu? İşte belirlenen eğitim yöntemi doğru mu? Bu e, seçilen yöntemde değişikliklerin olması gerekiyor mu? Bunları e, kontrol ediyorlar. İşte e, mesela diyelim ki bir çocuğu RAM yönlendirdi bir rehabilitasyon merkezine. E, bu süreçte rehabilitasyon merkezinin bütün masraflarını zaten devlet karşılıyor. Yani bakanlık karşılıyor. Aile herhangi bir ücret ödemiyor. Yani ulaşımından yemesine her şeyi RAM'a, yani devlete, bakanlığa ait. E, bu süreçte gittiğiniz gün kadar imza atıyorsunuz. Örneğin bırakmak istediniz, devam ettirmek istemiyorsunuz çocuğunuzu. Yine RAM'la bir görüşme yapıp ya farklı bir rehabilitasyon merkezine yönlendiriliyorsunuz ya da e, İşte bırakmak istediğinizde e, imza atmadığınız sürece devlet o kuruma para ödemiyor. E, bu da aslında bir sorumluluk. Çünkü siz imza attıkça çocuğunuz oradan hizmet aldığı görülüyor ve bunun için de e, bakanlık tarafından belli bir e, ücret ödeniyor. Boş. E, RAM'larda inceleme odalama odaları var. Bu odalarda da özel eğitim hocaları çalışıyor. İşte e, kendisinin söylediğine göre velilerin en büyük sıkıntısı zaten çocuğun evde e, yaptığı davranış bozuklukları ya da işte iletişimdeki kopukluklar, evde yaşanan sıkıntılar oluyor. Burada diyor yaptığımız şeyler tak çıkar etkinlikler, işte parça bütün küçük kas becerilerini geliştirebilecekleri ve görsel e, hafızalarını kuvvetlendirebilecekleri türden etkinlikler yapıyorlar. Çünkü çocuğu e, kas becerilerini ölçecek bir teste soktu. E, ne yapıyor? Bir sorun olduğunu gözlemliyor işte özel eğitimci. Bu, bu konu hakkında aileye bilgi veriyoruz diyor. İşte örneğin çocuğunuzun işte ince motor becerilerinde şöyle sıkıntılar var, bir doktora gidin, bir rapor alın tarzında bilgilendirme yapılıyor. E, bu süreçte veli görüşmelerinin çok önemli olduğunu söylüyorlar. Çünkü örneğin mesela çocukla görüşme yaparken veliden aldığı bilgiler doğrultusunda gözlem yapıyor. Öyle bir şey söyledik. Mesela hocam e, çocuğuna tanı koyduğunuz aile her zaman anlayışla karşılıyor mu ya da bilinçli bir şekilde davranabiliyorlar mı? Anneler daha ön planda oluyor bu konuda. Daha hani kabullenmeyi daha kolay sağlayan kişiler oluyor. Burası dediğim gibi inceleme odasıydı. Yani bir özel eğitim hocasının önderliğinde olan kısım. Daha sonra bir de test odası var. Bu test odasında da psikolojik danışmanlar var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
E, RAM'larda birçok testi kullanabiliyoruz. Bizim kullandığımız testler ise genellikle zeka testleri oluyor. Mesela işte öğrenciye e, bazı sorular soruluyor hafızasını ölçebilmek adına. Yaşadığım yer Kayseri ve Melikgazi ilçesindeyim. İşte benim e, bağlı olduğum RAM kurumu Melikgazi'deki RAM oluyor ve ben hizmet aldığım zaman Melikgazi RAM'a gidip başvuruda bulunmam gerekiyor. RAM'larda zümre toplantıları olur. Okullarda çalışan psikolojik danışmanların hepsinin toplandığı, okuldaki süreç hakkında konuştukları, fikir alışverişinde bulundukları, belirlenen hedeflerin ne kadar gerçekleştirildiği ve gerçekleştirilemiyorsa neden gerçekleştirilemediği hakkında konsültasyon yapıldığı bir ortam oluyor. M E B ile RAM'da çalışan psikolojik danışman statü olarak aynı statüde çünkü ikisi de M E B kadrosundan giriyorlar. RAM'da çalışmak istemiyorsunuz, okula geçmek istiyorsunuz. Bunun için yeniden bir sınava girmenize gerek yok. Tayin isteyebiliyorsunuz. Kurumun hafızası, dedi, hafızası dedikleri yer arşiv. Ee, burada tonlarca dosya vardı. Çok çok eskilere dayanan dosyalar da var. İçinde ne oluyor? Ee, test raporları, performans formu, ondan sonra yönlendirme, velinin dilekçesi, sonrasında çocuğun kimlik fotokopisi, eğitsel değerlendirme formları, bu gibi formlar bu dosyalarda yer alıyor. E, RAM'dan öğrendiğimiz her şey bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey varsa, bildiğim ve öğrendiğim şeylerse yanıtlamaya çalışırım. Bir sonraki kurumumuz özel eğitim okulları. Bir de oradan video çekerim. Görüşürüz.
Hmm, let's see.